Merhaba. Bugün sizlere tavukçuların sır gibi sakladığı bir formülü veriyorum. Hayvanların dışkısında topaklanma, dışkıda yapışma varsa ve aynı zamanda hayvanlarımız biraz daha enerjik olsun diyorsanız işte size o formülü şu an söylüyorum. Hayvanlarımızın enerjik olması için pekmez, hayvanlarımızın dışkısındaki yapışma ve kuruma için zeytinyağı ve iki buçuk litre suyumuz. Şöyle bir çay bardağına karıştırıp içine ilave ettiğinizde ve daha sonra hayvanlarınıza verdiğinizde emin olun faydasını göreceksiniz. Bunu haftada iki defa uygulayabilirsiniz. Enerjik olacaklar. Zeytinyağı fazla kaçırmayın, ishal yapar. Bu sefer de cırcır olur. Öyle dengede koyun. Bunun ölçüsü ne olacak abi derseniz, bir tatlı kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı pekmez kullanaraktan karışıma elde edebilirsiniz. Hadi şimdi karışıma geçelim. Bu karışımı yaparken ılık bir su olursa, dinlenmiş, kaynanmış ılık bir su olursa, e, pekmeziniz böyle kolay bir şekilde karışıma elde edecektir. Buna bir, bir tatlı kaşığı da zeytinyağı eklediğinizde daha sonra iki buçuk litre suyumuzun içine ilave edebilirsiniz. Evet dostlar, şimdi bomba gibi olan o e, vitaminimizi hazırladık. Pekmezli, zeytinyağlı vitaminimiz. Hayvanların ilk günü e, pekmezli, şerbetli su, pekmezli su kullanıyoruz. Bir haftalık olduktan sonra ben kendi formülümü söylüyorum ve birçok tavukçu bunu yapıyor. Sindirim sistemini kolaylaştırsın diye zeytinyağlı, pekmezli su sindirimi rahatlatır, kolaylaştırır. Bilginiz olsun ve kullanmanıza yarar vardır. Şimdi şöyle kendimize ayırmış olduğumuz bir haftalık civcivlerimize verelim. Ve yumurtayı eksik etmeyin. <clears throat> Muhakkak haftada iki gün yumurta verin. Yumurta hayvanın gelişimini hızlandırır. Yumurta, cici bebe, petilor bisküvi, pekmez, bunları karıştırıp hayvanlarınıza verebilirsiniz. Maşallah, maşallah. Şöyle biraz da yakından bakalım mı biraz da? Yakından bakalım bir de hayvanlarımıza. Şöyle gösterelim. Burası gelecek senenin anaçları olacak inşallah. Bir de burada yukarıda bizim Tayland ırklarımız, cüce koşinlerimiz, astronotlarımız var. Bak, olay şundan bahsediyorum. Mesela şurada birkaç hayvanda sindirimde problem var. Onu görmüş oldum, yakalayamadım. Popoda dışkı kuruması oluyor. Bu sıcaklıkla alakalı da olabilir. Havalandırmayla alakalı da olabilir. Bazen yem yaramaz. Yem yaramadığı için de olabilir. Şuradaki de gidici gibi. Bu gider büyük ihtimal.
Bunu iyileştirebilirsek iyileştireceğiz. Şimdi biraz da ona bir ağızdan vitamin vereceğiz. Gırtlağa elle besleme yapacağız. <coughs> Maşallah. Dışarıda hasta olan bir horozumuz var. Wyandotte horozumuz hastalandı. Onun tedavisini yapacağız. Ona V D B doksi vereceğiz. Ee, farklı tedavi yöntemlerini biliyorsanız hayvanı göstereceğim. Videonun altına yazın. Ee, onları da uygulayalım ilerleyen zamanlarda. Ee, antibiyotik olan suyumuzu e, diğer hayvanlarımız için de uygulayacağız. Çünkü horozumuz şöyle hastalandı. Bunu karantinaya aldık. Babuş. Ulan en güzel sevdiğim horozlarımdan biriydi. Şöyle bir durgunluk var. Hafiften de hırıltı var. Bu horozuma şimdi V D B doksi vereceğim. Aynı yerden diğerleri de karantinaya almış gibi bir şey yapacağım. Onlara da vereceğim V D B doksi. Çünkü diğer, yani bu horozdan dolayı işlerindeydi. Ayırdım. Ona da bulaşmış olabilir. Bulaşma yolu da olabilir. Ondan dolayı buradaki tavuklara da V D B doksi vereceğiz. Kızlar ne yapıyoruz? Allah'tan yedekten horozumuz var. Yedek Red Blue horozumuz var. Bir de şöyle hafiften bakalım, belki yumurta vardır. Yapmış oraya bak. Yumurtayı gitmiş oraya yapmış. Vallahi yapmamış. Hadi bakalım verelim şimdi suyumuzu. Şimdi bak nasıl içecekler. Akşamdan bilerek susuz bıraktım. Sabah içsinler diye. Bak. Antibiyotiği direkt alsınlar. Akşamdan susuz bırakın hayvanlarınızı. Sabahla sabah da erkenden sularını verin. Ve böylece antibiyotik veya vitamin verdiğinizde direkt etki edecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tavuklar bu arada neden her su içtiğinde kafalarını yukarı kaldırır? Bunun cevabını bilen de yine yorum kısmına yazsın abi. Kursak sanki taş gibi ya. Şura taş gibi. Niye bilmiyorum. Şimdi burada bıldırcınlar var. Yumurtlamaya yakın mı bıldırcınlar? Allah'tan şöyle bir hazneli yemlik almışız. Yoksa var ya bunlara yem yetiştiremiyoruz. Canavar gibi yiyorlar. Aman ha kaçırmıyor. Kaçırırsak lan uçarlarsa bir daha gelmezler. Yakalaması zor oluyor abi. Kaçırınca. Bir uçuyorlar. Bir uçuyorlar iki minare, üç minare. Şöyle baba kaçırmadan biz. İçinde Texas var.
Allah'ına kurban sen. Bunun ötüşüne bitiyorum ya. Öt lan. Şimdi bunların yerini de değiştireceğiz. Bunlara bıldırcın kafesi getireceğiz. Bıldırcın kafesi koyacağız. Onun içinde yaşayacaklar. Şurada bir tane tamam bıldırcın var. Onu çok seviyorum bak köşede. Görüyor musun? Bak köşede bak. Rengi acayip güzel ya. Ondan var ya üç dört tane renk olsa bir parti öyle yapasım var. Şimdi bunlara da yem katacağız. <coughs> Bu da Kurkaltı'da çıkan astrolobum. Seneye inşallah bu da astrolopların içinde olacak. Tavuk çıktı şansımıza. İyi oldu. Bunlara pantorik kullandık. Pantorik verdik bunlara da. Yumurta verimini arttırsın. Hayvanları kızgınlaştırsın diye. Şurada erkeklerimiz var. Erkek. Allah'ına kurban senin. Lan bir daha öt lan. Hadi lan. Öt lan. Öt. Ötsene oğlum. Ne güzel ötüyor bak hadi. Gelecek senenin işte köyleri olacak bunlar, köylere. Bunlar gelecek senenin gunikleri, gundileri. Durun lan, akıllı olun. Yaklaşık bir sekiz on tane şöyle içinden ayırdıydık. Buff Sussex var. Light Sussex var. Kepezli var içinde. İşte böyle paçalı var. Bakalım bunları da kendimize büyüteceğiz. Allah nasip ederse. Şimdi şöyle karşıya koyalım. Bir tane de şöyle koyalım. Bunlar burada yesin. Yiyin lan. Ben sağken yiyin oğlum. Ben sağken yiyin oğlum. Yiyin için. Abi bıldırcın ne güzel ötüyor ya. Allah Allah, sese bak. Kulak ver kardeş bana, ötüyorum yana yana. Bu böyle bir şarkı değildi ama biz onu uyarladık hemen. Bak şimdi götüreceğiz ve anında bitecek. <coughs> Yam yam bunlar, yam yam, bak bak bak. Bak yam yama bak. Bak yam yam gibi yiyorlar, sasolara bak. Allah Allah, etlik etlik. Etlik saso arkadaşlar bunlar. Maşallah maşallah. Nasıl olmuşlar görüyor musun? Gel kızım. Astrolobu da yanına attık. Sasoların yanına. Dur. Şimdi aslında bunlar susazmış. Su vereceğim şimdi.
Şu anda temizlik yapıyorum arkadaşlar. İşte Cimuka'nın en güzel özelliği bu. Abi çektin. Çektim baba, tamam mı? Bak. Arkasını süpür, fırçala, temizle. Olay bitti. Gördün mü? Olay bitti. Cimuka'nın en güzel özelliğinden biri de bu. <coughs> Şimdi temizliğimizi yapalım. Bitirelim.